Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım benim. Sizlerin karşısına güzel bir ana yemek tarifiyle geldim. Mükemmel lezzetli oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi burada evinizin kişi sayısına göre bu miktarları çoğaltıp azaltabilirsiniz. İki tane kabağım var. Üç tane orta boy patatesim var. dört beş tane de yeşil biberim var. Burada bir diş sarımsağım var. Şimdi ilk aşamamız kabağımız şöyle hafif yerlerinden alayım, temizleyeyim. Yıkadım, hazırladım. Şimdi ilk malzememiz kabaklarımı bu şekilde doğruyorum. Evinde kabağı olan bu tarifimi denesin. Harika, inanılmaz bir lezzetli yemek oluyor. Şöyle elin iki tarafını da şöyle ikiye bölüp doğrayabiliriz. Yeterli. Kabağımı doğradım, hazırladım. Şimdi patateslerimi doğruyorum. Biberlerimi de bu şekilde doğradım. Tavamı ocağıma koydum. Biraz sıvı yağ koydum. Şimdi doğramış olduğum patateslerimi bu yağın içine ilave yapacağım. Patateslerimizi kızartırken fazla karıştırmayalım. O zaman nişastası çıkıyor, tavaya yapışıyor. Patateslerim kızarıyor. Karıştıralım.
Patateslerim kızardı. Şimdi şöyle servis tabağıma alıyorum. Doğramış olduğum kabaklarımı ilave yapıyorum. Kabaklarımızı da kızartalım. Kabaklarım kızarırken de şimdi burada yarım çeyrek demet yeşil soğanım var. Bunu doğruyorum. Burada yine çeyrek demet maydanozum var. Soğanımı doğradım. Şimdi maydanozumu doğruyorum. Yeterli. Kabaklarım kızarıyor. Böyle alt üst yapalım. Kaldığımız yerden devam yeşilliklerimize şimdi. Burada da çeyrek demet nanem var. Bunu doğruyorum. Yeterli. Kabaklarım da kızardı. Şimdi bunları da alıyorum servis tabağıma.
İkinci posta kabağımı da koydum. Şimdi biberlerimi kızartıyorum. Biberlerim de kızardı. Şimdi alıyorum. Canlarım, şimdi burada şöyle bir çay kaşığı pul biberim var. Bunu ilave yapıyorum. Şöyle çay kaşığı dolu değil, kimyonum var. Bunu ilave yapıyorum. Hiç tuz atmadım kızartırken. Şimdi burada bir tatlı kaşığı baharat kaşığıyla tuzum var. Bunu ilave yaptım. Şimdi bir diş sarımsağım vardı. Onu ezdim. Bunu ilave yapıyorum. iki yemek kaşığı kadar da nar ekşisi var. Bunu gezdiriyorum. Yeterli. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Canlarım benim. Şimdi burada doğramış olduğum yarım demet yeşil soğan, yani çeyrek demet pardon. Çeyrek demet maydanoz, çeyrek demet nanemi de ilave yapıyorum. Bunların hepsini karıştıracağım bu şekilde. Bu şekilde iyice harmanladım. Nar ekşisi, pul biberi, kimyonu, tuzu. Tabii ki yağ koymadım kızarttığım için. Mükemmel, inanılmaz bir lezzet oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi tadım testine geçelim. Görüyorsunuz. Bu şekilde yanında bir ayran. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Tabii ki tandır ekmeği, yufkadır, lavaştır. Harika oldu. Çok lezzetli. Arkadaşlar bu şekilde de yiyebilirsiniz sunum tabağına. Bu şekilde de hazırladım. İsterseniz ayranla sade ekmek arası öyle de yiyebilirsiniz. Sunumumu bu şekilde de hazırladım. Yani önü açık. Sizin kendi tercihinize kalmış. Arkadaşlar videolarımı izleyip kanalıma abone olup beğenidir, yorumdur yaparsanız sevinirim. Yeni yeni tariflerimde, yeni yeni videolarımda görüşmek üzere. Videolarımı sevdiğiniz insanlarla paylaşırsanız bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.